Mahalleden bir çocukluk arkadaşımız lisedeyken çok pahalı bir özel okula gidiyordu. Bu çocuk bizi bir gün doğum günü partisine çağırdı. Biz mahalleden dört beş arkadaş gittik. Gittik ama daha önce hiç gitmediğimiz bir yerde ve çok lüks, çok pahalı bir mekan. Biz mekana girmeye çalışırken güvenlik almadı biz. Gençler arkadan toplayın kağıtları, buraya giremezsiniz. Adam bizi kağıtçı sandı lan. Neyse yukarı çıktık, bir tane ince uzun masa ayarlamışlar. Ama masayı bölmüşler, kız tarafı erkek tarafı gibi. Yarısı zenginler, yarısı bizimkiler. Ya kafam bir çevirdim, Sezar salata söyleyen var, kinoalı salata söyleyen var. Bizimkilere bir baktım, bir kola söylemişler, üç tane de pipet istiyorlar. Yan tarafa böyle dumanlı falan bir meyve tabağı geldi. Baktım bizimkiler alkışlayıp ayağa kalkmaya başladı. Doğum günü pastası sandılar lan. Neyse ben tuvalete gittim. Bir baktım tek kullanımlık diş macunu ve diş fırçası var. Hayatımda da ilk kez gördüğüm için şok oldum. İki tane aldım, cebime attım. Neyse doğum gününü kutladık, mahalleye döndük. Ben arkadaşlara gösterdim, bakın dedim ben bunu aldım. Bizimkiler bir boşalttı cepleri. Bırak diş fırçası macununu. Adamlar sarı renkli diye altın sanıp çatal bıçak takımını çalmış lan. Çocuk hala bizle konuşmuyor.